Var.
Dur abi bakayım ya.
Yok buraya atılmamış da.
Al abi attım ben.
Röport- Röportaj adamın eee, sanki Selçuk Sports'la evet.
İş insanı İş insanı Ali Bey, Jet Sosyete Ajda Hanım, futbolcu Hakan Ünal, Başkan Cihangir Çeneci, hepsi Mahsun Sports H D'de.
Evet, evet.
Bana bak güzel konuş ha. Ben yapmıyorum de.
Bu amına koyduğumun küllüğü yayıncılar, YouTuber'lar için mi üretildi acaba ya?
Abi o küllüğün nerede satıldığını buldum.
Nerede?
Opet'te.
Ben Trendyol'dan aldım bunu.
Bilmiyorum, geçen Opet'te gördüm aynısını lan dedim. Döndüm arkamı baktım aha dedim o küllükten.
Çok üstüne gelirlerse zorla yaptırıyorlar de.
Zorla.
Eşek olma. Hani gözünü bantlamamışlar?
Onu şeyde montajda yapacaklar.
İyi yapsınlar.
Abi bir şey soracağım.
Ne canım?
Bu kadın şeye benzemiyor mu altın çocuğa?
Hayır.
Nasıl hayır ya?
Ney?
Oğlum bak adamın bir şeyidir, ayıp etme.
Hayır abi benziyor dedim sadece.
Ya ne alakası var altın çocukla amına koyayım ya.
Ne bileyim.
Senin o gözlüklerini sikim abi, git bir doktora.
Ya harbiden amına koyayım, siktir git, on yıldır aynı gözlüğü takıyorsun zaten.
Abi bak chat'e de yazmış biri. Altın çocuğun akrabası mı diye.
Tamam oğlum chat yazabilir de sen söyleme ya.
Ya.
Tamam.
Masum beni ararsa amına koyayım derse ki amına koyayım.
Abi ne dedim, kötü bir şey mi dedim ya?
Adam beni dese ki benim kız kardeşim, ne diyeceğim?
Ver ver Numarasını.
Ha, olabilir bu arada.
Ben karısı diye biliyorum.
Son maçında şampiyonluğunu ilan etti. Yer gök sarı lacivert oldu. Galatasaray iki sezonun ardından şampiyonluğa adını yirmi birinci kez yazdırmayı başardı. Ve hasret sona erdi. Trabzonspor tam otuz sekiz yılın ardından şampiyon oldu.
Annem bana oğlum mesleğini iyi seç. Ne yap ne et ailemize kötü söz küfür getirme dedi. Hakem
Yalnız bir şey soracağım. Ne zaman çekildiği yazmayacak değil mi? Kulüp beni sakat biliyor. Bende malzeme çok ya. En büyük takımlardan birinde forvet oynadım. Onu mu anlatayım? Hastanede silah sıktım anım var. Onu mu anlatayım? Ha futbol mu?
Bizim gibi futbolun çok fazla...
Selçuk şey yazmış ama. Beğenmedim demiş. Beni iyi oynayamamış demiş.
Konuşulduğu ülkelere bakıyorum. Arjantin, Brezilya, İngiltere. Lan hepsinin dünya şampiyonluğu var. Bizim kadar futbol konuşup bu kadar başarısız bir ülke olamaz. Biz nerede yanlış yapıyoruz o zaman? Demek ki boş konuşuyoruz. Ama tabii biz işin öbür tarafındayız. Ben bu işe şöyle başladım. Benim tuttuğum takım sekiz yıl şampiyon olamayınca <laughs> dedim lan ben başkalarının şampiyonluğunu mu izleyeceğim? Aradım yayıncı kuruluşu, dedim ki ben üyeliğimi iptal ettirmek istiyorum. Mahsun Bey dedi, siz üyeliğinizi iptal etmeyin. Faturanız da üç yüz liradan yirmi liraya düşecek dedi. Lan dedim madem ben bunu yirmi liraya izleyebiliyorum, niye beni bir yıl boyunca üç yüz liraya siktiniz? O an dedim ki ben bu işi sizden daha iyi yaparım. Hem de beleş Mahsun Spor H D nokta com'u kurdum.
Hakem ismi ağır, tarafsız gibi duruyor ama Öyle değil. Ben de emir kuluyum. Şimdi gol oldu, iptal etmem lazım. E çünkü yukarıdan öyle emir geldi.
Tam olarak Türkiye futbolunu özetlemişler.
Verilmiş sözler var. Patronun da dostlarına karşı bakacak yüzü olsun.
Diğer sporlar derken? Ha, siz bu şeyden bahsediyorsunuz. on iki dev sultan filan
<laughs> on iki dev sultan kim amına koyayım?
on iki dev sultan.
<laughs>
adamları falan filan. Onlar bizde yok. Bir iki defa denedik de izlenmiyor. Zaten onlar spor değil. Spor futboldur. Bana göre onlar milleti kandırmaya yönelik yanıltıcı aktiviteler. Ben voleybola karşıyım. Basketbolla doğru bulmuyorum. Oraya harcanan para futboldan bölünüyor. Koskoca kulüpler voleybol, basketbol takımı kuruyor.
Doğru.
O takımı kuracağın paraya düzgün bir tane topçu alsan en azından insanlığa bir
Ben bunu Twitter'da söylediğimde taraftarlar beni linç ediyor. Şimdi ben Twitter'da çok fazla Fenerbahçe kimliğimle bilindiğim için. Yani neyse. Ne yapacağız baba Fenerbahçe Beko'yu yani?
Evet, bence de.
Abi ama başarılısınız.
Ya kardeşim futbolda...
Yani çok mutlu oluyorlar.
Na- Abi ben size bir şey söyleyeceğim. Basketbolda on sene üst üste şampiyonluk mu, futbolda bir sene şampiyonluk mu?
Futbolda bir.
Yani size göre futbolda bir.
Bence de. Ya bana göre öyle.
İnsandır olmadığınız için abi o yüzden.
Sen hangi takımlısın?
Yo.
Ben ben Adana Demirsporluyum.
Ya siktir git o zaman.
faydan olur. Daha fazla kişi izler.
Ne zaman milli oldum? bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde dört Nisan'da dayım beni götürmüştü. Bir tane bina vardı yedi katlı. Onun dördüncü katında oturuyordu abla. Hatta heyecandan asansöre binmemiştim. Merdivenle çıkmıştım yani. O kadar heyecanlıydım. Ha futbol mu? Ne zaman milli oldum? Ya iki bin on beş ya da iki bin on sekiz. İkisinden biri.
Bizim halk kaçağı seviyor. Çayımız kaçak, mültecimiz kaçak, sigaramız kaçak, maçımız kaçak. Bak bu maçlar ulusal kanalda ücretsiz yayınlansın, gene gelir bizden kaçak izlerler. Çünkü kaçağı seviyoruz. Ben de seviyorum. Yakalanıyoruz tabii canım, olur mu öyle şey? Ben mesela şu an ev hapsindeyim. Bak elektronik kelepçeyle geziyorum. Nabzı falan da ölçüyor, çok güzel. Yakalanıyoruz. Eve gönderiliyoruz, geri yayın yapıyoruz, yine yakalanıyoruz, yine evdeyiz. Kısır bir döngü.
Bir gün olumsuz hava şartları yüzünden maçı erteledim. Dedim ki oh, bugün kimse bana küfür etmeyecek. Başkanı sövdü, taraftarı sövdü, T V başındakiler sövdü. Stadın önünde duran tantunici bile küfür etti ya. Ben bu kadar eti aldım şimdi satamayacağım diye. Twitter'da fake hesap açtım. Kendimi haklı bulan tweetler attım. Lan bu sefer fake hesabıma küfür ettiler. İlle küfür yiyeceğim yani.
elli bin kişi anasını seviyor. Bir şey demiyor. Ben ağzımı açıyorum hemen sarı kart. Hakemlerin garezi bize. Bir tek bize kalkıyor.
Sövecekler tabii ya. Herkese sövecekler. Adam forma alıyor, bilet alıyor, yayıncı kuruluştan abonelik alıyor, e, televizyondan IBAN atıyorlar, para gönderiyor.
Doğru. Doğru.
O adam sövmesin kim sövsün? Kimse kusura bakmasın, anasını bile
Doğru.
Maçta en çok ter atan hakem kardeşim. Bak orta saha ortada, defansı defansta, kaleci kalede. Biz bu kale senin, o kale benim, arada koşturup duruyoruz. Onlar alıyor milyon dolar, biz alıyoruz yirmi bin lira. Hadi iki düdük, iki bayrak, seksen bin lira da oradan yolumuzu bulduk.
Ya baba.
<laughs> Neyse.
Garibanın, garibanın amına bir topu var ya. Bir futbol var. Söveceğiz tabii ya. Ben de bunu tutuluyorum. Yani geliyorlar yok işte futbol bağır bağır gibi. Ya kardeşim onunla deşarj oluyoruz. Onu seviyoruz.
İçkimiz yok, kumarımız yok. Anasının amı bunlar da var da. Yani futbol çok başka bir mevzu abi. Adam bütün gün çalışıyor amına koyayım, eve geliyor futbolu var adamın ya.
Ne yaptı? yüz bin lira. Yetmiyor.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Geçen Katarlı iş adamları geldi. Benim siteyi komple satın almak istiyorlarmış. Katarlı iş adamı dediysen de Katar'ın kaçak yayıncıları. Dedim ki kardeş ben bu siteyi satmıyorum. Bu site yerli ve milli olarak kalacak. Nerede ne kadar bahis sitesi, porno sitesi var, elli tane reklam koymuşum siteye. Çok şükür kazancım iyi. Bakın bu şekilde bir buçuk iki yıl daha gitsin. İhaleye girip resmi yayın haklarını kendime alacağım. Onu da Mahsun Spor H D nokta com'da yayınlayacağım. En büyük hayalim bu. İnşallah olur.
Aslında o küfürler bana değil. Onlar o heyecanla, o öfkeyle ortaya atılmış sözler. Yoksa insanlar niye hakemlere küfür etsinler ki? Manyaklar mı? Oldu. Ben de o zaman futbolculara küfür edim. Buradan tüm futbolcular tam...
Şimdi bazı maçların şifresini kıramıyoruz. Bu gibi durumlarda direkt stat'tan yayın yapıyoruz. yedi kaçak yayıncı locaya girdik. Her statta locamız var. Galatasaray Barcelona maçıydı sanırım. Recesiz tek kamerayla kendim çektim. Tüm haklar bana ait. Kaldıramazlar. Kimse kralı gelsin kaldıramaz.
Ben kaç kişiye ekmek yedirdim ha. Tabii canım. Bir sürü kız beni ifşaladı. Bir sürü. Benim bir sürü yerde ifşam var. Vallahi bir şey de yapmadım. Kendimi çektim attım sadece. Helal hoş olsun vallahi. Şimdi hepsi benden iki kat fazla kazanıyor. Helal hoş olsun. Türk ifşaya çıkıyor. Twitter'da falan çıkıyor. Sikim çekmiştim o zaman.
Ya amına.
Sikimi çekmişti.
Kazanıyor. Helal hoş olsun. Türk ifşaya çıkıyor. Twitter'da falan çıkıyor. Sikim çekmiştim o zaman.
Şimdi biliyorsunuz bu son dönemde çok fazla futbolcu ifşası çıktı. Bu porno şeklindeki ifşalar. Lan dedik bunlar siyasetçilere geçti. En azından siteye yeni bir tane bölüm açalım. İnsanlar maçını izleyip bitirdikten sonra istediği futbolcunun girsin o kategorideki pornosunu izlesin. Yeri geliyor maçlardan daha fazla izleniyorlar. Ya bu da bir hoşluktur yani insanlara.
Bir futbolcu sadece iyi top oynamaması lazım. İyi de oyuncu olması lazım. Mesela ben üç yıldır oyunculuk eğitimi alıyorum. Bana çarptın ya mesela. Aa! Aa!
Mert Hakan yandaş amına koyayım.
Diye ta penaltı noktasına kadar kendimi yuvarlıyorum. Sonra penaltı oluyor.
Saha içinde gözlük takmıyorum. Yakışmıyor. Hoca diyor ki pozisyonu görmedin mi? Evet görmedim. Yüzde yirmi görme engelliyim. Bu böyle olmayacak ya. Ben tayinimi VAR'a isteyeceğim. Hem daha az küfür yerim hem de o sıcacık yerde otururum.
Her topa kafa vurduğumda beş bin tane beyin hücresi ölüyormuş. Bu işi iki yıl yapan tam salaklaşıyor. Bir iki yıl sonra mahallen emekli olmam lazım benim.
Şimdi bazı maçların spikerleri olmuyor. Bu gibi durumlarda ha kendisi de geldi. Özel spikerimiz var. Direkt biz dublajlıyoruz. Çekmiyorlar, çekmiyorlar. Şey kapatacaklar suratımızı.
Patron bu hangi maçtı yapacağım?
Ya ne bileyim bak işte birine. Tek kişi olduğuna bakma ha. On numara. Dublaj yapıyor, spikerlik yapıyor, anchormanlik yapıyor. Hepsi hepsi var yani.
Sessiz! Ter Stegen pasını verdi Alba. Alba gidiyor. Eric Garcia'ya gördü. Eric Garcia kaleciyle karşı karşıya.
Gol. Hocam bugün Kerem'de bir tuhaflık mı var? Ne gibi hocam? Normalde duran toplarda daha başarılıydı Kerem. Eric Garcia, Eric Garcia kaleciyle karşı karşıya. Taç.
Ya geçen canım sıkıldı, bir maça gideyim dedim. Lan hakeme bir baktım, bir yanlış karar, iki yanlış karar, üç yanlış karar. Lan dedim bu ne kadar para almış. Bak mesela o adam küfürü hak ediyor.
Şike mi? <laughs> Olmaz olur mu ya? Var var, olmaz olur mu? Benim maçlarımda var. Şimdi kimsenin günahını almayayım. Benim maçlarımda var. Diğerlerini bilmiyorum.
Ya ben bir taraftar olarak şikeye karşıyım. Ama bir korsan yayıncı olarak sonuna kadar destekliyorum. <laughs> Mutlaka olması lazım. Çünkü her takım taraftarı kendi takımına karşı şike yapıldığını düşünüyor. Yayıncı kuruluşu arayıp aboneliğini iptal ediyor. E, o adam ne oluyor? Geliyor benden izliyor.
Nicolas Gonzalez going, going to kale. Ferran Torres, goalkeeper.
Türk futbolunun en büyük sorunu maç sayıları. Ayda dört tane fazla. Her ay bir tane yapacağım pazar günü. Bak nasıl geliyor, bak nasıl oynuyorum. Seve seve
Bak yayıncılığın da en büyük sorunu bu. Ayda on yedi yayın fazla moruk. Vallahi.
gelirim ya. Ben niye yalan söyleyeyim
Her ay yapacaksın amına koyayım. Hafta sonu baba cuma cumartesi olacak ya.
sakatım diye.
Türk futbolunda düzeltilecek hiçbir şey yok.
Deprem olmadı kardeşim. Dün Kürşat denize atladı ya, onun artçısıdır o amına koyayım. Deprem yok.
Kardeşim. Bence her şey on numara.
Bence yirmi takım az.
Vurdu.
Süper Lig'de seksen bir takım olsa daha fazla izleyici, daha fazla yayın geliri, daha fazla da futbolcu yetişebilir.
Atağa kalktılar. Ter Stegen. Alba. Yalla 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 yalla. Aha. Zadel havel bi kalbi aşkı.
Biliyorsunuz değil mi bunu?
Abi de çok kaliteli ya.
video.
Adana stadyumunda çekilmiş de.
Atladı Kürşat amına koyayım ya. Ananı sikeyim, en son Akut'u çağırıyorduk de, Kürşat'ı denizden çekmek için. Sormayın, sıkıntı oldu. İpne denizin darasıyla oynadı.